Merhaba sevgili akrepler. Dolunayla birlikte yaşamınız ve kendinizle ilgili önemli değişimler söz konusu olabilir. İş ve kariyerde önemli adımlar, ilişkilerle ilgili kararlar hayatınızın yönünü etkileyebilir. İşbirlikleri, eğitim, seyahatler alanında arzularınıza kavuşabilirsiniz. Bugün dört Mayıs iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay sıfır altı kırk ikide Güneş'in karşısına geçecek ve on üç derece Akrep burcunda dolunay meydana gelecek. Akrep burcu dolunayı yaşamımızda gizli konuları ortaya çıkarabilir ve önemli farkındalıklar kazandırabilir. Yeni ayda başlamış bazı iş ve girişimlerimiz görünür hale gelebilir. Kararsız kaldığımız konular netleşebilir. Başkalarıyla paylaştığımız kaynaklar, hisseli paralar, finans, cinsellik, okült konular, bedensel ve ruhsal arınmayla ilgili kavramlar bu dolunay haftasında gündemimizde olabilir. Boğa burcunda ilerleyen Güneş, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Kendimize güvenimiz artarken bazı arzu ve isteklerimizi aşırı abartabilir, hırslı ve gururlu tavırlarda bulunabiliriz. Gereksiz riskler alabileceğimiz bu dönemde egomuzu kontrol etmeli, kaynaklarımızı başkalarıyla paylaşmaya yönelmeliyiz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz